Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Elif. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün Instagram nasıl takipçi artırabileceğini sizlere göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle sitemiz esime nokta com nokta tr. Sitemizde Instagram dışında TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Facebook, Discord gibi birçok platform bulunmakta. Onun dışında bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. bin T L üzeri bakiye yüklemenize de yüzde üç bonus alıyorsunuz. Servis sitesinden bütün servisleri açıklamalarıyla beraber görebilirsiniz. Bir sorun olduğunda destek sistemi kısmından destek talebinde bulunabilirsiniz. Ayrıyetten de satış ortaklığı kısmından da bedava bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Peki bu nasıl oluyor? Kendinize ait bir davet linkiniz oluyor. Bu davet linkinden her biri kayıt olup siteye yükleme yaptığında siz de bedavadan bakiye kazanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben sizlere göstermek amaçlı Instagram takipçi yabancılardan elli tane yollayacağım abi şöyle. Instagram linkimi girdim, siparişi ver dedim. Instagram'a geçtiğimde arkadaşlar şu anda iki bin iki yüz otuz sekiz görüyorsunuz. Hatta bakın F beşimi de çekeyim. Şimdi bu birazdan bize gelmeye başlayacak. O bize gelmeye başlasın, ben tekrardan geleyim. Ve abi F beşimi çektiğimde şöyle iki bin iki yüz kırk olmuş. Bir daha çekiyorum bakın. Ve arkadaşlar F beşimi çektiğimde gördüğünüz gibi iki bin iki yüz kırk bir olmuş. Yavaş yavaş takipçiler bizlere gelmeye başladı. Siz de dediğim gibi açıklama kısmından güvenilir bir şekilde takipçi alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.